BBC News'in haberine göre evrendeki yıldız sayısının dünyadaki kum tanelerinden daha fazla olduğunu hesaplayan çalışmalar yapılmış. Bizim galaksimiz olan Samanyolu büyüklüğünde galaksilerin sayısının 225 milyar olduğu belirtiliyor. Samanyolu'ndaki yıldız adedi de yaklaşık 200 milyarmış. Saymaya kalksak 6400 yıl sürüyor. Sağlamasını 1000'e kadar sayarak yapabilirsiniz. 1000'e kadar saymak bile 17 dakika sürüyor. Bizim dünyadan ayrılıp kendi galaksimize geçmemiz ışık hızı ile 200 bin yıl sürüyormuş. Bu arada ışık hızı saniyede 300 bin kilometre hız demek. Bunlar muazzam mesafeler ve büyüklükler. Samanyolu galaksisi içinde dünyamızın kapladığı alan belki bir toz tanesi kadar. Varın siz dünyanın bir de evrende kapladığı alanı düşünün. Neredeyse yok hükmünde. Bu durumda aklınıza bu yok hükmündeki bir alanda bir insanın kapladığı yer ne kadar diye can sıkıcı bir soru gelebilir. Fakat tam da bu noktada içimizi ferahlatacak bir şey söylüyor Mevlana ve diyor ki böyle önemsizmişsin gibi davranmayı bırak. Sen vecd halinde hareket eden kainatsın. Düşünceden ibaretsin. Geriye kalan et ve kemiksin. Gül düşünürsün, gülistan olursun. Diken düşünürsün, dikenlik olursun. Bunları söyleyen Mevlana'ya bir gün bir mecliste o kadar yazarsın, o kadar okursun, ne bilirsin diye bir soru sorulunca şu muhteşem cevabı veriyor. Haddimi bilirim.